Hatta bir toplantıda okudu iki sayfasını. Ben vardım o toplantıda belki onun için. Neyse. <laughs> Yani işte kültürlü adamdı, Allah rahmet eylesin. Evet. Ondan sonra şimdi dolayısıyla bu açıdan da bakarsan hem geometrik yapısı onu Almanlar bulmuştu. Cebirsel yapısını da en naçizane ben buldum. Cebrini çıkardım. Hakikaten matematik yapısı vardır Türkçe. Ve dolayısıyla işte onun için terim türetmek filan kurallara göre çok uygundur. Ve dolayısıyla aslında harika bir bilim dilimiz var. Matematiğe ilaveten yani. Önce matematik. Şimdi onun için dedik ki yıllarca bir taraftan da bu konuyu anlatırken gençlere de hangi dal okuyacaksanız okuyun, mümkün olduğu kadar kendiniz matematik öğrenin. Ciddi matematik. Öyle ezber A artı B falan değil. İşin kavramlarını öğrenin falan. Dedik. Hani bunu işte artık pek dinleyen olmaz dedik ama sonra bir baktık birkaç sene evvel. Aa, ya bütün gençler matematik bölümlerine hücum ediyor. Eskiden kimse gitmezdi biliyorsun. Yani bir şeye puan tutturamayan matematiğe giderdi, fiziğe giderdi. Şimdi matematik bölümlerine hücum başlamış. Bir sürü gençler yetişiyor. Kafası çalışıyor. Ee, yani matematik kafa çalıştırmanın ilmidir ya. O terbiyeyi alırsan zaten her şeye kafan erer. Böyle ondan sonra hatta bana kalsa milletvekili adayı, işte hükümete ileride bakan olacak birilerinin filan Tarzanca kursundan değil de mecliste matematik kursuna tabi tutar. O zaman kalkıp da bakan oldukları zaman birbirini tut, abuk sabuk rakamlar filan söyleme, söylemezler. Şimdi tabii ikide bir bakanlar kurulu değişirdi. Ondan sonra ben de işte iki ayda bir gidip geliyorum yurt dışına falan filan. Her geldiğimde bir bakardık Milliyet'te falan o zaman. O zaman bakan sayısı da enflasyona fazla uğramamıştı yani şişmeye. Dolayısıyla bir sayfaya sığıyordu ufak vesikalıkları <laughs> Bakanlar Kurulu'nun. Bakıyorduk tanıdık var mı falan diye. Altlarında böyle küçük yazardı. Şimdi onu methediyor. Diyor ki evlidir, iki çocuk babasıdır, İngilizce bilir. E biz diyoruz ki yahu kardeşim, yani bakan İngilizce bilirse bilir, bilmezse bilmez, ne olacak yani? Tercümanı vardır falan yani. Herkesin olduğu gibi dışarıda. Sen başka ne bilir onu söyle. Devlet idaresi bilir mi? İktisat bilir mi? Uluslararası dünyadan haberi var mı? İlişkilerden haberi var mı? Matematik bilir mi? Onları söyle kardeşim. Efendim İngilizce ya işte bile bile böyle ancak işte böyle hükümetler olur yani. Neyse iyileri var tabii. Yani sözümüz herkese değil de işte yani yani herkes daha iyi olabilir. Tabii biz nasıl her gün daha iyi olmaya çalışıyorsak kendi bildiğimiz işlerde herkes daha iyi olmaya çalışmalı. Ya ben tamam bakan oldum, büyük adam oldum. Hayır efendim yani bakalım sahiden bir millete faydalı bir işler yapalım bakalım. Ondan bundan talimat almadan.
Geleceğimiz için umut verici gelişmeler görüyor musunuz? Bu konuda neler yapılabilir?
Şimdi şunu da söyleyeyim. Yani biz bunları tabii kırk sene bunun en az kırk sene kırk beş sene tek başımıza mücadelesini yaptık. Bu en temel mesele olduğu için. İşte yok Avrupa Birliği, I M F, dünya, dünyada ne oluyor, dolayısıyla Türkiye'de ne oluyor, Türkiye'de yapmalı falan. Bunları hep anlattık televizyonlarda, halka binlerce haliye konuşmalarda falan tek başımıza. Bize ne fırka var, ne mevki merakı var, ne para pul merakı var. Bunu da artık zamanla herkes gördü. Onun için halkın da herhalde muhabbeti oradan geliyor. Neyse. Şimdi önce ya yazıyoruz, sağ gazete yazıyoruz, sol gazete yazıyoruz, orta gazete hepsine birden falan filan böyle hani ocu bucu demesinler diye. Herkes sahip çıksın konuya diye. Ya gık yok. Yılmadık, devam ettik. Yılmadık, devam ettik. Derken işte eşim Dilek'in de sayesinde filan bizim kitaplar filan da çıkmaya başladı. Bunlar toparlandı filan. Bir de Turgay Tüfekçioğlu Bey arkadaşımız da kitap işinde biraz teşvik etti filan. Ondan sonra derken birdenbire bir baktık kitapları okuyanlara bir şeyler oluyor. Gözleri değişiyor gençlerin filan. Ama yani yüzlerce dediğiniz gibi yüzlerce binlerce konuşma her tarafta büyük kalabalıklara her kesimden, her kesimden işin sırrı oydu. Ocu bucu değil, her kesime, bütün halk. Hepsi bizim milletimizdir, halkımızdır. Hepsini onlara kim anlatacak diyorduk. Herkese. Dolayısıyla yazılar, mazlar filan derken televizyonlar filan bir baktık gelen mektuplardan filan anlamaya başladık. Milyonlarca insanda bir uyanış başladı. Yalnız ayrıca mesela bazı yazılarımızda ta yetmişlerden beri mesela her kesim kendi çapında ne yapılabilir diye önerilerde bulunduk. Belediyeler şunu yapabilir, esnaf kuruluşları şunu yapabilir, veliler şunu yapabilir, öğrenciler şunu yapabilir, hukukçular şöyle yapabilir. Herkese böyle bir liste koyduyduk işte öneri. Bunları yapabilirsiniz. Herkes bir şey yapacak. Böyle büyük davada o yapsın bu yapsın yok. Herkes bir şey yapacak. Ve yapacak kolay şeyler var. Ama çok önemli. Filan. Şimdi mesela daha ondan birkaç sene geçince bir baktık. Önce Karaman'dan başlayarak tabii geleneği var. Arkadan yirmi beş tane belediye bu Türkçe olmayan tabelalara karşı filan seferberlik açtılar filan. O konuda bayağı bir faaliyetler başladı. Ondan sonra işte televizyonlarda, basın yayında Türkçenin kullanılması, doğru kullanılması, yabancı kelimelerin karıştırılması filan konuda bir takım kampanyalar yapıldı. Sokak adları falan filan. Yani böyle bir şeyler oldu. Gençlerde bayağı bir uyanış başladı. Bir sürü siteler kuruldu. İşte bizim bu konuları işleyen, hatta bazı böyle melanet işler yapanlara elektronik posta, faks yağmuru yağdıran falan filan. Böyle bir şeyler oldu. Yani bir büyük uyanış olmaya başladı. Ben de hiç doğrusu tahmin etmiyordum. Çok şükür sevindik yani filan.
E, bunun üzerine gelen mektuplardan da bir kısmını koyarak, yani hepsini koyarız da hepsi iyi. Ama sığmayacağız işte bir kısmını da kitabın birine koyarak Büyük Uyanış'ın olduğunu ve delillerini Büyük Uyanış adlı kitabımıza koyduk. Şimdi bu sefer bazıları dediler ki ya hocam şimdi uyandık, e ne yapalım? E şimdi yani ne yapalım diye soruyorsan bu kadar şey okuduktan sonra demek ki tam uyanmamışsın. Bir kere ne yapacağına sen karar vereceksin, kafayı çalıştıracaksın. E, ipuçları verdik ama mahsus hepsinde böyle illa bunu yapın falan da diyecek halimiz yok yani, demedik, ayıp olur. Uyandıysan ne yapacağını zaten aklın ermeye başlamıştır deyip hakikaten bu sefer faaliyetler arttı. Yani herkes kendi çapında bir şeyler yapacak. Tabii onun üzerine ne yapmalı diye bir kitap çıkardık filan. Yani tabii hepsini şöyle yapalım, yapmalı diye demedik. Gene ipuçları verdik. Gerisini herkesin kendi bulması lazım ki kendine mal olsun. Ondan sonra neyse şimdi hani bu sohbetin sonunda diyeceğim şudur. Bir kere özetle kimsenin kafasından, duyanın kafasından da çıkmayacağını biliyorum. Öyle oluyor. Türkçe giderse Türkiye gider. Toprağıyla, adıyla, sanıyla, her şeyle, bayrağıyla. İki, yabancı dil ile eğitim devam ederse Türkçe gider. Dolayısıyla Türkiye gider ve Türk lafı bile kalmaz. Ülkesi, mülkesi bir şey kalmaz. Halk buralardan süpürülür. Ondan sonra perişanlık olur. Yani işte yakındaki ülkelere bak neler oluyor. Beteri burada olur. Batı'nın derdi budur. Buralarda ne Türk ne Kürt falan bırakmaktır. Yakında geliyor. Ona göre herkes aklını başına toplasın. Şimdi herkes ne yapacak? Bir kere birinci dava bu olmalıdır. Biliniz ki iktisadi meseleler, uluslararası meseleler, Avrupa Birliği, I M F'si, bilmem nesi, şusu busu falan, toprakların gidişi falan hepsinin kökeninde bu bilinç, kimliksizlik, bilinç eksikliği, yok olması bilincin, kimliksizlik oluşu, aşağılık duygusunun artması, bunlar yatar. Dolayısıyla ilk işimiz Türkçeyi, Türkiye'yi yani ve örnek olarak başka mazlum insanları da kurtarmak için dünyada yapacağım, kendi dilimize, Türkçe'ye sahip çıkıp eğitim dili tamamıyla Türkçe olacaktır. Atatürk'ün dediğini tekrarlıyorum.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin
Kurdaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Herkes şunu bilsin ki bu millete içeriden yaş- dışarıdan yapılmış en büyük ihanet, en büyük düşmanlık yabancı dille eğitimdir. Yabancı diller ayrıca çok iyi öğretilecek ama her şerefli ülkede olduğu gibi eğitim dili çoğunluğun ana dili olan resmi dilimiz Türkçeden olacaktır. Atatürk'ün de yaptığı gibi.
Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Türkçeyi kurtarırsan her şey kurtulur. Türkiye kurtulur, Türkiye'nin itibarı kurtulur ve gelecek nesillerin yaşayabilmesi kurtulur.
Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır.
Onun için şimdi herkese görev düşüyor ve iş işten geçip de pek yakında bir nesil içinde Türkiye'den önce Türkler sonra Kürtler herkes sepetlenmeden önce ve kıyımlar iyice başlamadan önce herkesi göreve davet ediyoruz arkadaş.
Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Bu Türk, asil Türk milletinin ve bütün bu on binlerce yıllık insanlığa, kaç kere insanlığı batıya öğretmiş olan bu Türk milletinin bu ruhun tekrar ortaya çıkacağından yüzde yüzde eminim.